Baykar'ın Bayraktar Kemankeş iki akıllı mühimmatının ikinci test uçuşunda sistem doğrulaması yapıldı. Baykar tarafından geliştirilen yüksek teknoloji ürünü insansız sistemlerin testleri başarıyla devam ediyor. Kemankeş iki Mini Akıllı Seyir Füzesi'nin Edirne'nin Keşan ilçesinde bulunan Baykar Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde yürütülen test süreci de başarıyla yürütülüyor. Test takvimi kapsamında gerçekleştirilen ikinci sistem doğrulama testi de başarılı bir şekilde tamamlandı. Kemankeş iki Mini Akıllı Seyir Füzesi Mayıs ayında yapılan Efes iki bin yirmi dört tatbikatı kapsamında açılan savunma sanayi sergisinde ise ilk kez görücüye çıkmıştı. Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, resmi X hesabından Kemankeş ikinin yeni test görüntülerini paylaştı. Yaklaşık bir saat havada kalabilen mini akıllı seyir füzesi sahip olduğu jet motoru sayesinde süratle yol alarak düşman hattı gerisindeki en riskli hedeflere karşı etkinlik gösterebilecek. iki yüz kilometre üzeri görev menziline sahip Kemankeş iki, yapay zeka destekli optik güdüm sistemi sayesinde hedefini tanıyarak zorlu hava şartlarında dahi tam isabetle imha kabiliyetine sahip olacak. Yapay zeka destekli otopilot sistemi ile otonom uçuş gerçekleştirip stratejik hedefleri yüksek hassasiyetle etkisiz hale getirerek muharebe sahasında dengeleri değiştirecek. Gece ve gündüz şartlarında kullanılabilecek Kemankeş iki, barındırdığı antijemik teknolojisi sayesinde elektronik karıştırmalardan etkilenmeden görev yapabilecek. Kemankeş iki, elde ettiği tüm veri ve görüntüleri yer kontrol istasyonuna ileterek kullanıcıya veri takibi konusunda destek sağlayacak. Başlangıçtan bugüne tüm projelerini öz kaynaklarıyla yürüten Baykar, iki bin üç yılındaki İHA Ar-Ge sürecinin başlangıcından itibaren tüm gelirlerinin yüzde seksen üçünü ihracattan elde etti. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında Türkiye İhracatçılar Meclisi verilerine göre savunma ve havacılık sektörünün ihracat lideri oldu. Savunma Sanayi Başkanlığı ve TİM tarafından iki bin yirmi üçte de sektörün ihracat şampiyonu olduğu açıklanan Baykar, geçen yıl bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdi. Son yıllarda gelirlerinin yüzde doksanından fazlasını ihracattan elde eden Baykar, iki bin yirmi üçte savunma ve havacılık sektöründeki ihracatın üçte birini tek başına yaptı. Dünyanın en büyük SİHA ihracatçısı olan Baykar'ın halihazırda imzalanan sözleşmelerinin yüzde doksan yedi nokta beşi ihracat kaynaklı gerçekleşti. Bayraktar T B iki SİHA için otuz üç ülkeyle, Bayraktar Akıncı TİHA için ise şimdiye kadar dokuz ülkeyle olmak üzere toplam otuz ülkeyle ihracat anlaşması imzalandı.